Bugün saat 14.30'da İl Halk Kütüphanesi'nde kütüphane memuru Hakan Yılmaz başkanlığında yapılan ihaleye Tekmur Güvenlik 94.525 lira, Mega Özel Güvenlik 92.936 lira teklif sundu. Yaklaşık maliyeti 93.121 lira olan ihalenin sonucu önümüzdeki günlerde belli olacak.
İki firma katılmış olup ilk firma Tekmur Özel Güvenlik Koruma Hizmetleri Limite Şirketi'nin vermiş olduğu teklif mektubuna göre 94.525 525 94.525 TL.
500
İkinci firma olan Mega Özel Güvenlik Koruma ve Eğitim Hizmetleri Ticaret Limit Şirketi'nin vermiş olduğu fiyat da 92.716.060 TL. Yani bu durumda ikinci şey olan Mega Özel Güvenlik Koruma ve Eğitim Hizmetleri Ticaret Limite Şirketi'nde ihale kalmış olur. Evet.